Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Yine bir Dyson ürünü anlatacağım bugün size. Daha önce kanalımda bununla ilgili bir ürün vardı, benzer bir ürün vardı. Fakat bu seferkinde yeni özellikler eklemişler ve hemen incelemem için bana yolladılar. Dyson Purifier Hot and Cool Formaldehyde ürünümüz adı, biraz uzun bir ismi var. Ama bunun alameti farikası ne? Size şimdi onlardan biraz bahsedeyim. Hava temizleme filtreleri aslında pandemiyle birlikte hayatımıza girdi. Korona gerçekten havada uçuşan bakteriler, mikroplar, virüsler derken e, sektör çok büyüdü. Dyson da bu alandaki önemli üreticilerden bir tanesi. Bu sektörde fark yaratmak çok önemli. Farkı yaratırken de aslında ne kadar Ar Ge yaptığınız, ne kadar bu işe yatırım yaptığınız önemli. Şirketin bu süreçteki yatırımları iki nokta yetmiş beş milyar sterlin. Yani bu alanda kendini geliştirmek, yeni ürünler, daha kaliteli ürünler, daha üst seviye teknolojiler üretebilmek için harcadığı para bu. Ürünleri pahalı diye şikayet edenler çok fazla var. Evet, fiyatlar biraz yüksek fakat bunun bir sebebi var. Alıyorsunuz, evladiyelik oluyor. Yani zırt pırt arıza yapmayan, performansı eskidikçe kaybolmayan ürünler üretiyor. Bu süpürgede de, hava temizleme araçlarında da bu şekilde. Hatta yakında aydınlatmayla ilgili de çok farklı ürünler gelecek. Onlar da böyle altmış yıllık falan çalışan ürünler. Hani sonunu sizin görmeyeceğiniz ürünler diyeyim. Gelelim formaldehit ne demek? Yani niye bunun altına bu özellikle yazıldı? Yeni taşınanlar, evine yeni ürün aranlar, inşaat yaptıranlar formaldehit dediğimiz zararlı görünmeyen gazlardan dolayı aslında risk altındalar. Tabii ki bunu yoğun solumanız halinde risk oluşuyor. Fakat bunu da engellemek için de özel bir filtreleme sistemi geliştirmiş. Yani bu görmediğimiz yeni alınan mobilyadan çıkan gazlar mikro sıfır nokta bir mikron değerindeki görmediğimiz partiküller bize zarar veriyor. Akciğerlerimiz için zararlı. Dolayısıyla e, bu üründe bununla ilgili bir filtreleme sistemi var. Üstelik şöyle de bir detay söylemek istiyorum. Formaldehit filtresi hiçbir zaman değiştirilmiyor. Yani alet çalıştığı sürece filtresi de çalışıyor anlamına geliyor. Bu bence önemli. Zırt pırt yeni bir filtre almanız gerekmiyor. Diğer iki e, filtresi de toplam üç filtreye sahip bir hava temizleyici bu. Diğer iki e, filtresi de daha önceki modelde de hatırlayacağınız gibi kendi kendine temizleme ve e, değiştirmesi çok pratik e, filtreleme sistemlerine sahipti. Bu da bu şekilde. Üstelik bu filtreler gayet uzun kullanımlı ve e, pratik bir şekilde de e, değiştirilebilen filtreler. Daha önceki modelde de olduğu gibi bunda da bir elektronik ekran var. Şimdi bu ürünü açacağız zaten, göreceksiniz. Mobil uygulaması üzerinden de yönetebildiğiniz cihazlar bunlar. Hatta akıllı cihazlar kendisi sensörleri sayesinde, bu formaldehit sensörü sayesinde Ee, yanlış bir gaz varsa, sizin solumamanız gereken bir gaz varsa direkt devreye giriyor ve bunu filtre ediyor. Bunun benzeri olan cihazlar var piyasada, fakat portakalın çıkarttığı gazı da e, formaldehit olarak algılayıp çalışma gibi bir riski var. Bu onları ayırt edebilen hassas bir teknolojiye sahip. Kutumuzu artık açabiliriz. İçinden çıkacak ürünü size göstereyim hemen. Bunlar filtreleri. Daha önceki gri renkliydi. Bu sefer böyle bakır renkli görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi aslında üç yüz altmış bir filtreleme var. Yani her açıdan gelen toza, e, mikro e, bakterilere, her türlü e, şeye karşı üç yüz altmış derece bir filtreleme sunuyor. Yani sadece bir ön tarafı veya arka tarafı yok. Komple bir e, filtreleme sisteminden bahsediyoruz. Şimdi filtreleri cihazımıza yerleştirelim. Çok basit kurulumu. Şimdi siz de göreceksiniz zaten. Evet, gördüğünüz gibi hareket de edebiliyor. Üfleme istikameti farklı farklı yönleri olabiliyor. Evet, cihazımızı kurduk, filtreleri taktık. Gördüğünüz gibi e, geçmeli usullü, hiçbir vidalama falan yok. Çok kolay bir şekilde takılıyor. E, şimdi açma zamanı ve e, Dyson Link uygulamasıyla birbirlerine eşledikten sonra da hem uzaktan kumandasıyla kumanda edebileceksiniz, hem de cep telefonunuzdan istediğiniz zaman istediğiniz yerde cihazınıza ulaşıp kumanda etmiş olacaksınız. Uygulamasını açıyoruz. Dyson Purifier Hot and Cool Formaldehyde modelimizi seçtik. Ekranı yakınında tutun diyor gördüğünüz gibi. Güç düğmesine basın diyor. Onaylayacağım. Makine eşleştiriliyor. Şimdi internete bağlıyorum onu. Cihazda internete de bağlandı. Oda seç diyor. Mesela burada ne bu? Salon var mı? Salon dedik buna. Evet, kumandada gördüğünüz birçok özellik zaten burada da var. Burada da kumanda modunu açtığınızda cihazı hangi modda ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. Ee, pervane şiddetini buradan ayarlıyorsunuz. ondan bire kadar kapalı ve on şiddeti en yüksek olmak üzere. Serinletme modu.
Çalıştı gördüğünüz gibi. Kumandada da aynı düğmeler var. Kumandasını da bakır rengi gövdesiyle aynı renkte yapmışlar. Dyson daha önceki modelinde olduğu gibi bu modelinde de bir e, ana ekran kullanmış gövdenin üzerinde. O ekran aslında evdeki havanın kalitesini ölçüyor ve size e, küçük bilgilendirmede bulunuyor. Aynı zamanda uygulama üzerinde de o ekranı görebiliyorsunuz. Evdeki hava kalitesini, kir oranını, havadaki toz oranını hepsini o ekran sayesinde görebiliyorsunuz. Normale döndüğünde zaten yeşil e, bir ibare görülüyor. Rengi değiştikçe, sarardıkça e, hava kirliliği e, ve havada uçuşan şeylerin daha yoğun olduğunu anlayabiliyorsunuz. Menüsünde de zaten e, işaretlerin, e, rakamların ve göstergelerin ne anlama geldiğini anlatan küçük bilgilendirme e, sayfaları var. Oradan da bakabilirsiniz. Dyson Link'in güzelliğine eve gelmeden önce siz çalıştırabilirsiniz uzaktan. Evin en azından havasını temizlemiş olur. Uçucu organik bileşik diye tabir edilen e, havada uçuşan ve görmediğimiz şeyleri siz eve gelmeden önce temizlemeye başlar. Böylece aslında eve girdiğinizde daha konforlu bir havayla, daha temiz bir havayla karşılaşırsınız. Gün içerisinde biriken o e, gözle görülmeyen gazlar, e, influenza H bir N bir virüsü dahil olmak üzere hepsini filtre ediyor. Bu arada e, cihazın filtreleme sistemi aslında komple, yani body olarak bütün gövde bir filtre sistemi içerisinde. Yani e, bir kısmı filtreli değil, hiçbir yerinden dışarıya ekstra bir şey kaçmayacak şekilde tasarlanmış. Dolayısıyla bu da ömür boyu e, size bir garanti veriyor bu konuda. Kullanıldığı sürece hiçbir şekilde e, dışarıya bir sızıntı olmayacağı söyleniyor. Makinenin sahip olduğu tamamen kapalı H P H on üç filtre sayesinde ürünün içinden geçen tüm hava önce filtreden geçiyor. Böylece ilk geçişte daha fazla parçacık yakalanıyor. Burada Dyson hava temizleme fanlarının sıfır nokta bir mikron kadar küçük partiküllerin yüzde doksan dokuz nokta doksan beşini yakalamasını sağlıyor. Dyson hava temizleyicilerinden dakikada iki bin iki yüz litre hava geçiyor. Bundan da bahsetmek lazım. Formaldehit ne demek? E, potansiyel olarak zararlı bir uçucu organik bileşik veya gaz halindeki kirletici. Evlerdeki günlük eşyalardan yayıldığından evde veya dışarıda yaygındır ve gizlenip evinizin içinde hapsolabilir. Genellikle yeni binalar veya mobilyalarla ilişkilidir ve P M sıfır nokta birden beş yüz kat daha küçük olduğundan yakalanması özellikle çok zordur. Yakın zamanda yeni bir mutfak kurduysanız, mutfağınızı yenilediyseniz evde daha fazla formaldehit olabileceğini görebilirsiniz. Son zamanlarda evinize yeni mobilya aldıysanız evinizde o üründen dolayı daha fazla formaldehit olabilir.
Partikülleri ve gazları yakalamak için tasarlanan Dyson hava temizleyici filtreleri borosilikat, mikrofiber, HEPA ve aktif karbon olmak üzere üç katmanlı filtreye sahiptir. Tam yalıtım sağlayan HEPA filtre alerjen, bakteri, H bir N bir virüsü yani influenza, polen ve küf sporları dahil olmak üzere sıfır nokta bir mikrondan küçük partiküllerin yüzde doksan dokuz nokta doksan beşini yakalar. Bu modelde işte farklı olan ısıtma ve soğutma var. Soğutma dediğimiz tabii bir klima değil ama serinletme efekti var. üç yüz altmış derece, e, filtrelemenin yanında sensörleri sayesinde eve havayı en doğru şekilde yaymak üzerine tasarlanmış. Cihaz aslında baktığınızda evin en uç noktasına ya da bulunduğu odanın en uç noktasına ulaşacak şekilde havayı püskürterek, temizlediği havayı püskürterek her yere ulaşmasını sağlıyor. Ve, e, o hava sirkülasyonuyla da topladığı diğer havaları da filtreleyerek tekrar size yollamış oluyor. Formaldehitle ilgili bir diğer özellik de şu, rakiplerinden şöyle bir farkı var. Rakipler daha çok jel üzerinde, e, tutmaya çalışıyor. E, ve bu aslında belli bir süre sonra fonksiyonu yitirmeye başlıyor. Dyson'ın bu teknolojisi tamamen bütün ömür boyunca çalışacak şekilde tasarlanmış. Yani bir şey değiştirmenize veya performans düşmesine sebep olacak hiçbir şey ortada kalmamış oluyor. Evet, şimdi işte evde salonda bir yere konumlandırdık ve, e, tamamen, e, uygulama üzerinden de yönetebiliyorum. üç yüz altmış derece şu anda tarayarak, e, hava üflüyor. Aynı zamanda üç yüz altmış filtresi sayesinde de evdeki, e, göremediğimiz, e, tozları, uçucu, e, organik bileşikleri topluyor. Dyson Purifier Hot and Cool Formaldehid'in e, özelliklerini size kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım e, fikir vermiştir. Dediğim gibi kullanımı çok basit, kurması çok kolay. Kutudan zaten neredeyse kurulu çıkıyor. Bu da bir avantaj. E, satış sonrası destek konusunda da Dyson'ın çok iyi olduğunu biliyoruz. Uzun süreli giden teknolojisiyle de çok fazla servislikte işiniz olmuyor. Kullanım hatasından belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Devrilebilir, kırılabilir. Onu bilemeyeceğim ama dikkatli kullandığınız sürece o çalışmaya devam edecektir. Evet, gördüğünüz gibi artık evlerde böyle cihazlar olmazsa olmaz. Ee, gerçekten sağlığımız için, aile bireylerinin de sağlığı için e, bu tip cihazlara evde ihtiyaçlar duyuluyor. Siz de kendi bütçenize uygun, kendi evinize uygun modeli tercih ederek e, böyle bir cihaz almak istiyorsanız Dyson'ın bu modelini de tercih edebilirsiniz. Siz de yorumlarınızı yazın lütfen aşağıya. Videoyu beğenin, paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.